Hoş geldiniz Kılıç Hocam. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
E, merhaba, benim ismim Kılıç Fehmi Arslan. Ben öğretim görevlisiyim. Dış ticarette on yıl, on yıla yakın öğretim görevliliğinde bulundum. DışTicaret Program Başkanlığım üç sene e, Aydın Üniversitesi'nde, üç sene de Nişantaşı Üniversitesi'nde bulundum. Bu anlamda dış ticarette bayağı bir iştigal olduk. Uluslararası ticarette bayağı bir mesaim geçti. E, sonra e, tabii kendi kendimize bir YouTube kanalında bir program çekip gençlere faydalı olurum diye düşündüm. E, sonra e, böyle bir şekilde şekillendik falan bir başlangıç yapalım. Biraz bildiğimiz teknik bilgileri aktaralım. Belki birilerine faydası olur diye düşündüm. Ve böyle bir çalışmaya girdim. Özet olarak böyle diyeyim. Kendimden böyle bahsedeyim yani.
Tamam, ben sorularıma geçiyorum.
Tamam.
UluslararasıTicaret, e, bu konuyu açabilir miyiz?
E, UluslararasıTicaret konusunu çok rahat açabiliriz. Biliyorsunuz şu anda günümüzde insanlar kar elde etmek için e, çeşitli arayışlara giriyorlar. Yani kar nerede? Bir sürü genç insan kar nerede diye kafasında soru işareti oluyor. UluslararasıTicarette e, karın e, olduğu bir alan. Tabii uzmanlaşmış bir alan. Yani uzman, uzmanların olduğu, bir sürü insanın çalıştığı, bir sürü bilginin olduğu, bir sürü emtianın olduğu, bir sürü hizmetin olduğu ve kar odaklı bulunulan bir alan. UluslararasıTicaret genel kavramda tabii farklı açıklamalarda bulunabiliriz ama iki tane önemli ayağı var. Bir tanesi ithalat, bir tanesi ihracat. İhracat hepimizin bildiği gibi export, yani mal ve hizmetlerin yurt dışına satışı. İthalatta mal ve hizmetlerin yurt dışından satın alması ülke e, sınırları çerçevesinde. Böyle e, bir giriş yapabiliriz. Yani ülke arasındaki mal ve hizmetlerin alım satımı ekonomik faaliyetlerin bütünü diyelim. Daha kitabi bir açıklama olacak olursa.
Kılıç Hocam, uluslararası ticaretin avantajları nelerdir?
Tabii yani burada bir e, bilgi alışverişinde bulurken kimseyi de sıkmak istemiyoruz. Soru da çok hoş. UluslararasıTicaret nedir konuştuktan sonra tabii daha sonra da tekrar konuşabiliriz. Bunun avantajları nelerdir? Neden böyle bir şey konuşuyoruz? Uluslararası ticaretin bir takım avantajları olmalı ki insanlar bu alana yönelmeli ve orada kar elde etmeliler. Genç insanlar, orta yaşlı insanlar, artık böyle bir durum. Şimdi her şeyden önce uluslararası ticarette kaynaklar daha verimli kullanılır. Yani bu kitabi bir şey oldu yine. E, tabii PazarÇeşitliliği diyebiliriz. Rekabet ve kalite artışı diyebiliriz. E, şöyle söyleyeyim. Ben uluslararası ticaretten konu ilk, ilk videomuz bir satın alma üzerine konuşmayı düşünüyorduk ama UluslararasıTicaret mihvalinde gelişti. Şöyle söyleyeyim. Bu şu an bu içinde bulunduğumuz stüdyo daha önceden Afrika'ya ihracat yapan bir e, kargo firmasının yeriydi ve buradan Afrika'ya, Gana'ya, yani e, Kumasi'ye bir sürü e, emtia gitti. Yani Türkiye'den mobilya olsun, e, yani inanır mısın sağlık malzemeleri ben bile gitti. Dolayısıyla çok ufak bir şey, e, bizim ülkemizde üretilen herhangi bir şey yurt dışına gönderildiği zaman oradaki insanların hem ihtiyaçları karşılanıyor hem de bizim üretimimizden biz gelir elde ediyoruz. Buna biz ihracat geliri diyoruz.
İhracat geliri e, tabii hepimizin bildiği gibi ihracat geliri bir ülke için çok gerekli bir şey. E, neden? Kaynak arttırımı oluyor. Şimdi çok kitabi konulara girmek istemiyorum. Çünkü ekiptekiler dediler ki çok kitabi konulara girersen sıkıcı olur YouTube izleyenler için. Ama şöyle diyebiliriz. Yani ana hatlarıyla şöyle diyebiliriz. Eğer e, ki, e, serbest piyasa ekonomisinde kar söz konusuysa, çünkü kar motivasyonlu şirketler hareket ediyorlar, varlıklarını devam ettirebilmeleri için uluslararası ticarette e, serbest piyasa ekonomisinin bir başlığı. Bu konuda başka neler anlatabiliriz e, uluslararası ticaretle ilgili? Tabii işin bir formal kısmı var. Yani bir resmi kısmı var. Ne, nasıl diyebiliriz? DışTicaret bölümleri var. Yani benim program başkanlığı yaptığım program üç yıl DışTicaret programı. Orada gümrük bölümü mezun olanlar gümrük bölüm, gümrükte e, çalışıyorlar, uzmanlaşıyorlar. E, bir de bu formalin yanında informal kısım. O da nasıl diyebiliriz ona da? Mesela teslim şekilleri var, ödeme şekilleri, bunlar e, kitabi bilgiler. Ama hiçbir şey bilmiyoruz ve uluslararası ticaret yapmak istiyoruz. Kar orada elde etmek istiyoruz. Gelir elde etmek istiyoruz o anda. O zaman neler yapmalıyız, neleri araştırmalıyız sorusu belki gündeme gelebilir bu konuda. Önce okumakla başlayabiliriz. Çünkü kitap okumamızın, bu konuda yazılmış olan kitapları okumamızın bize çok büyük faydası olur. Uluslararası ticaretle ilgili bir sürü çalışmalar var, yapılmış. Türkiye'de bir sürü çalışmalar var. Biz ona İngilizce'de herkesin bildiği gibi International Trade, Foreign Trade diyoruz. Ee, bir farzımal bir küçük bir örnek vereyim. Kitabi bir şey olmasın. Mesela şu an stüdyomuzda olan şu gördüğümüz masa bizim için belki yüz lira, beş yüz lira değerinde. Fakat bazı ülkelerde bunun değeri üç yüz dolar, dört yüz dolar. Çünkü orada üretilmiyor. İşte bu buradaki e, üreticinin oraya ürünü yollayıp oradan gelir elde etmesi kârı ortaya çıkartıyor. Ciddi bir kârı ortaya çıkartabiliyor. O yüzden burada uzmanlaşmaya ihtiyaç duyuluyor. Yani DışTicaret o yüzden çok önemli. UluslararasıTicaret firmaları için çok önemli, o yüzden çok önemli. E, gerçi ben konuyu biraz dağıtıyormuş gibi oluyorum, farkındayım ama e, biraz öyle oldu yani ama e, tabii bunları da yavaş yavaş konuşmamıza fayda var. Bu anlamda ithalat ayağı da var. Sırf tabii ihracat mal satmak değil, ithalat da çok önemli. Çünkü bazı ürünler e, ülkemizde olabilir veya başka ülkelerde üretilmiyordur. Nedir? Başka tarafta, başka ülkelerde üretilen ürünleri ithal edilmesi yoluyla bu e, açığımız, iktisadi açık kapatılıyor. E, işte onun bir sürü ara mal, mal deniyor. Ara mal alınıyor ve üretime katılarak nihai mal haline getirilebilir. Tabii bir sürü kitabi şeyleri var ama ana hatlarıyla şunu söyleyebilirim. Aslında UluslararasıTicaret ilgi duyan insanlar için çok zevkli, eğlenceli bir alan. Tabii burada karşımıza şu da çıkıyor. Uluslararası ticarette bulunmak istiyorsak neleri bilmeliyiz? Biraz ben aslında hani bu YouTube şeyini çekelim mi çekmeyelim mi diye düşünürken hani bu işe ilk ilgi duyan insanların çok fazla bir şey bilmediğini, bilemeyebilmeleri çok normal. Birkaç en azından faydamız olursa o bizi mutlu eder diye düşündük yani. Mesela bu konuda İngilizce çok önemli olabilir.
E, İngilizce bilmemiz bizim uluslararası ticarette bizi bir adım ileriye götürür. İlla hep İngilizce bilmek zorunda değiliz. Fransızca da olabilir. Yani bir yabancı dil, e, Nazlı Hanım, bizi bir adım ileri götürür uluslararası ticarette. Çünkü donanım, bir insan beyninin donanımlarının olması gerekiyor. E, nasıl bir literatür, yani uluslararası ticaret literatürü, yani bu teknik terimler çok önemliyse yabancı dil bilmek de uluslararası ticarette çok önemli. Çünkü günün birinde bir e, karşımıza şey gelebilir, e, müşteri gelebilir ve bir şey konuşabiliriz. Ben kendi çok ufak bir tecrübemi şöyle anlatayım. E, buraya Afrikalı müşterimiz geldiği zaman, şimdi ben kendim İngilizce bildiğim için kendi işimde İngilizce konuşarak müşterimizi yerimizi kiralayabildik. E, bir satış danışmanlığı yapıyordum bir fabrikaya. Orada da çok ufak bir şey. Mesela orta seviyede Fransızca biliyorum. Cezayir'den gelmişti müşteriler ve o Fransızcanın ufak bir e, şeyle, ufak bir temasla müşteride bir memnuniyet oluşturarak, yani o bizden mal almasına doğru ufak bir faktör de olsa bir etkisi oldu. Dolayısıyla ne demek istiyorum? Çok karmaşık da konuşmak istemem, istemem. Şöyle demek istiyorum. Bildiğimiz bilgiler uluslararası ticarette bizim için önemli olur. Yani yabancı dil olur, e, terminoloji olur. Bizi bir adım ileriye koyar. Bu mutlu eder bizi. Dolayısıyla e, teknik bilgilerimizin yanı sıra tabii ki e, satış yapmak istiyorsak, pazarlama yapmak istiyorsak bu bizim kişilik özelliklerimiz de çok önemli bu anlamda diyelim. E, isterseniz diğer sorumuza geçelim diyorum.
Hocam, işletme deyince ne anlamalıyız?
Şimdi işletme deyince aslında Türkiye'de herkes çok şey söylüyor. Bölümler de var. İşletme deyince tabii e, demin anlattığımız konu gibi oldu. E, çok kısaca <clears throat> kar elde etmek için kurulan kuruluşlar bunlar, işletmeler. Tabii hepsi kar elde etmek için kurulmayan, kar amacı gütmeyen kuruluşlar da var ama genel anlamda serbest piyasa ekonomisinde işletme kar elde etmek için e, kurulan kuruluşlar. Peki e, işletme nedir? Bir mal ve hizmet üreten kuruluşlar. Bunlar çok herkesin bildiği konular. Ama e, bu kitabi bilgilere herkes ulaşabiliyor. Fakat bizim işletmemiz bizim ne biz neyi farklı yaparsak işletmemiz bizi bir adım öne gitmiş oluruz. Belki bu da daha sonra konuşabileceğimiz konulardan biri olabilir. Çünkü e, işletmeler tabii ki haklı olarak kim işletmenin sahibisi kurduğu zaman bunun sürdürülebilir olmasını, kar elde etmesini, e, sosyal fayda yaratmasını istiyor. Bunlar çok normal istekler.
Kılıç Hocam, neden uluslararası ticarete ilgi duymalıyız?
Evet, neden uluslararası ticarete ilgi duymalıyız? Çünkü uluslararası ticarete ilgi duyur, duyarsak kar elde elde edebiliriz. Nasıl kar elde edebiliriz? E, işletmeler uluslararası ticarette bulundukları zaman e, bir defa sadece yurt içinde satış yapan işletmelere oranla kendilerine yeni pazarlar açarlar. Bu bir işletme için yeni pazar bulması, yani e, Nazlı Hanım şöyle söyleyeyim, bir firmanın yurt içinde üretim yaptığını ve sadece yurt içinde satış yaptığını düşünecek olursak, buna oranla bir işletmenin yurt dışında mal ve hizmet satması ona çok daha bir pazar farklılaştırması ve pazar alanı açmış oluyor. Bu çok önemli bir şey bir işletme için. Ee, Uluslararası ticarete ilgi duyan insanlar için ise bu bir e, keşfedilme alanı. Neden? Çünkü uluslararası ticarete ilgi duyan insanlar kendilerine bir defa entelektüel bir birikim katarlar. E, ayrıca bilgi birikimlerini arttırırlar. E, her yeni öğrendiğimiz e, uluslararası ticarette ilgi duyduğumuz konu bize çok farklı bilgiler, çok farklı yerlere götürebilir. Örneğin e, bir kişi mühendislik eğitimi alıyor olmuş olabilir. Ama e, sizin de bildiğiniz gibi birçok mühendis yüksek lisanslarını işletmede yapıyorlar. Çünkü neden? Ya pazarlama ve satış günümüzde çok önem arz ediyor. E, her anlamda. E, uluslararası ticarette e, kişilere bir sürü alan açtığı için, pazar açtığı için bu e, çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani senkronize bir şekilde düşünecek olursak şunu anlamış oluyoruz ki uluslararası ticarette bir takım konu, malları ve hizmetleri konu ettiğimiz zaman hem elimizdeki mal ve hizmetler daha değerleniyor. Eğer amatör bir bakış açısıyla uluslararası ticarete bakıyorsak her geçen gün daha farklı bilgileri kendimize kattığımız için entelektüel seviyemiz gelişmiş oluyor. Bir şekilde daha mesela anlatabilirim. Diyelim ki mühendislik eğitimi, gene bir mühendislik eğitiminden bahsedelim. Mühendislik eğitimi alan bir öğrencinin diyelim ki Afrika'ya Türkiye'den mal satabilir miyiz gibi bir soru gelse okulun kantininde otururken ister istemez kendisini bir Afrika ülkesini araştırmaya yönlendirecektir. Bu aynı zamanda o ülkenin kültürünü tanıyacaktır. Yani olayı sırf işletme bazında değil de kişi bazında da ilgilen, ilgilen, e, ilgilendirmek istiyorum bu konuda. E bir farklı bir kültür tanımak bile başlı başına o işi yapmasa bile kendine çok güzel bir data e, sağlamış olacak. Belki o ülkeden bazı insanları tanıyacak, farklı kültürü tanımış olacak. Yani her ne kadar tabii uluslararasıTicaret kar amacıyla e, ilgili bir e, alan olmuş olsa da insanlara e, bir entelektüel bilgi, yani hayatta hayat kalitelerini arttırmaları için bir bilgi sağlayan alan olarak değerlendirebiliriz. Zaten dikkat, yani dikkat ederseniz ben şöyle düşünüyorum e, bu konuda. Hayat kalitemizi arttırmamız için bizim e, bilgilerimizi arttırmamız gerekiyor. Fakat bilgilerimizi arttırmamız yetmiyor, bilgilerimizi de uygulamamız gerekiyor. Yani önce doğru ve sağlıklı bilgileri elde etmemiz lazım. Sonra elde ettiğimiz e, sağlıklı ve doğru bilgileri hayatımıza katmalıyız ve hayat kalitemizi arttırmalıyız. İşte uluslararasıticarette çok kaba hatlarıyla anlattım. Çok detaya girmek istemedim. Çünkü detaya girince de biraz e, beni ikaz ediyorlar. Detaya girmeden yapmamız gerekiyor, hızlı konuşmamız gerekiyor gibi. Benim de tabii bir ilk şeyimiz olduğu için biraz amatör de oldu. Bu arada kanalıma abone olursanız arkadaşlarım dedi çok mutlu oluruz. Daha sonra videolarımızı çekeceğiz. Bu bizim için biraz bir amatör bir deneyim oldu. Çok spontane bir halde şey yaptık. Yani umarım sempatik ve güzel olmuştur. Kelimelerimizden bir takım insanlara bir faydamız olmuştur.
Ee, bana ekipteki arkadaşlardan Furkan şey dedi, son birkaç cümleniz daha söylersen iyi olur. Yani şöyle diyoruz, yani son cümlelerimiz şu olabilir. Eğer hayat yolculuğumuzda kendimize kattığımız bilgilerimiz hayat kalitemizi arttırmasını istiyorsak ne olursa olsun elde ettiğimiz sağlıklı ve doğru bilgileri hayatımıza uygulamalıyız ki hayat kalitemiz artsın diyerek bu ilk amatör videomuzu, gerçekten amatör olduğunu düşünüyorum ama bir şeyler çabaladık yani. Ee, bizi desteklerseniz de çok seviniriz diyerek kapatmak istiyorum yani. Çok teşekkürler Nazlı Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.